sa sa ya pis herif ya aman kokusu geldi burnuma yemin ediyorum kokusu geldi ya korkma ya hava insanlardan Hatırlıyorum iyi. Hatırlıyorum bir de. Ay ya canım diyen tek toplumuz. Gerçekten bak ekmek falan vermeye çalışıyorlardı galiba. Bu evcil midir yoksa? <laughs> Aynen abla. Bizim evden ya, kaçtı. Gel. gel. Aa burada. Ya biraz buna yemek getirmedik de. Çıksana, sen Kız ne yapacak ayı bana? Atabilir misin? Heh. gel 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 evet. gel <laughs> Gel. Birden hoplama ama gel. Ne oldu lan? <gülüyor> <gülüyor> yo yo öyle de etme ay kardeş. Ay kardeş. Ay vallahi çıktı. Ama şey gelir birden saldırmaz değil mi? Acıkmış o. Ya buna Çok biraz ekmek abi. getirelim. <laughs> ne ne saf düşünceyle ha vallahi yerim. Yağmur ne yapıyorsun lan? Şimli, kill! <laughs> <laughs> <Simli, hi> <laughs> Beyler bir TikTok çekildim, ölüyordum ama. Şimdi lanet kuşu çağıralım. hey, hey! hey. Oğlum ne tehlikeli işler yapıyor millet ya. Valla delirmiş oğlum insanlar. Of en sevdiğim şey çocukken var ya hep ben balon değil de yumurta atıyordum. Ne büyük şerefsizlikmiş ya. Bizim Mert Kule vardı 22 katlı. 17. katında arkadaşım oturuyordu. Selim Çocuklu arkadaşım. Aman okuyayım. O, bir de 17. kat lan. Mermi gibi iniyordur o aşağı. Önceden keçiyorduk ama zırf, zırf zırf O arabaların durduğu an saklanıyorduk falan. Sanki herif 17. kattan bizi görecek. Arada delirenler oluyordu ki haklılar. Çocukluk işte yani. 14 yaşında, 13 yaşında malsın ya yani orada. Hey! San içeri atmaya çalışmalar. Bir de onun kokusu mokusu da iğrençtir. Çıkmaz o arabadan yani. İşte diyorum ya kekoluk yani oğlum. 17. kattan yumurta atmak ne demek? Bir gün de biz babamla balkondayken giriş katında oturuyorduk. Paintball'larla bizi taradılar arabanın içinden. Böyle babam balkonda bir şeyler yaşıyor. Ben oturmuşum bir şey yapıyorum. Süp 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 her yerden mermiler amına koyayım. Kırmızı, yeşil, pembe. Drive by attı lan herifler bizim eve. Random ama yani hani. Yüksek ihtimal tanımıyorlardı bile. Oh. ne oldu lan dur ne yaptı? Oh. güzel yapıyorsun dayı ya. <laughs> dayı sıkılmış. Ya. Bak. Hoşuma oh. gidiyor benim ya. Hoşuma gidiyor benim ya. Özel Alo. Senin ben. Aç aç. Aç. Aç amına koyayım aç. Ne meşgule atıyor ya. Engelli amına koyayım. Ne uğraşıyorsun ya? Tam da engelli şunu. İnanılmaz ya herif. Üç yıldır <laughs> seni oğlum bu Celal Ceren mi? <laughs> oğlum, şeymiş lan baya. <laughs> <laughs> size bak. Kaç para? Atalız. Bin beş olmaz mı? Bin beş. Oğlum bu pis bir şey dedi hatırlıyorum ya. Bunu izlemeyeceğim oğlum bu. Dövüyor mu? Boş ver tamam izlemeyelim. Abi şu an mahsur kaldık abicim. Harç belinde. Abi harç belinde mahsur kaldık. Yoğun bir kar yağıyor Ali Bey. <gülüyor> <gülüyor> o... <gülüyor> Ali bu telefon niye öyle yaptı lan? lan? <laughs> <laughs> <Onu> niye öyle yapıyor? <laughs> Oğlum canlı yayında niye öyle yapıyor? Allah Allah. Ali telefona bak lan. <laughs> <laughs> Bu ne yapmış ya? Bu niye öyle yapıyor la? Allah Allah. Abi yoğun bir kar yağıyor. Bu ne ya? Bu ben... şey niye öyle yaptı la Ali? Haydi, lan Ali? Ali az bak bak telefona bak la Oğlum sen şeyi görmüyorsun ki Ali. Bu <laughs> <laughs> <O>, telefon <telivana gülüyor> niye öyle yapıyor? Telefon. <laughs> <Delivana. gülüyor> az benim resmi niye öyle yapıyor? Telefon. Sizce ezan Türkçe okutulmalı mı? Çok tatlı adam değil mi ya? Hayır. Ne? Kürtçe mi? Türkçe, Hayır olmaz. Kürtçe olur mu ya? Olmaz. Türkçe, Türkçe. Olmaz yani. Olmaz yani ezan. Türkçe, Türkçe. Türkçe. Türkçe, Türkçe e, zaten Türkçe, e, Türkçe okunuyor ezan. <laughs> Yok Arapça okunuyor şu anda. Nerede, nerede okunuyor? Şu anda ezanımız Arapça okunuyor. Yok Türkçe okunuyor. Türkçe, Türkçe okunuyor. okunuyor. Bismillahim ne diyor? Allah. Ee, tamam Türkçe zaten bu. Arapça bunlar. Yok yani, kesinlikle Arapça değil. Yanlış mı var sizin. Ah canım abim benim be. Bir video vardı hani Kız vardı Japon gibi ama bilmiyorum Japon yani böyle bir şarkı vardı. diye Rika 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 Vuran oto parka giriyor ya. Adamlar 7 defa kapıyı değiştirmişler. <laughs> <laughs> Silivri'ye geliyorum başkanım senden Silivri'ye. Bu mu alıyor ya? tutmuştur. Beklediğimiz an geldi. Biz bu anı bekliyorduk. Aa. Hadi bir de oraya gidelim. Nereye? Aa. Gel çeke çeke, hadi bilir miyiz? Hadi. Kardan yürüyoruz. Çok tatlı dinlerim ya. Soğuk var sanma. Kardan korkma. Hatice. Bu içine ıslanmam mı telefon? Yapışırmaz. Üstümü de kar Arkadaki Fulya ablamı mı <laughs> Bu içine Te... Ona, Ulan ne alakası var bunu koyayım. Bu içine Kardan Te... korkma. <laughs> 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 Niye Fulya benzettiniz? Ne var? <laughs> Vallahi benzetemedim. Allah Allah. Hatice. 50 yaşındaki hali mi? 5 sene sonra mı? <laughs> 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 Ulan öldürecek bizi yemin ediyorum bugün ya. İstemem bir telefon. Yok ışılmaz. Üstümüze kar Ayıp yaptınız ya. Ne alakası var yani? Kız gencecik kız. Artık şu esprilerden kurtulun ya. Bu çok iyi lastik içeriğine. <laughs> Ulan jantıyla gelmiş bir de ya. <laughs> Şerefsizsiniz oğlum siz. <laughs> ya keşke izleyebilsem. Dün şeyleri izledim YouTube'da. Ee, Amerika'daki polis olayları. İşte böyle vurulanlar, vuranlar, olaylar, bilmem neler. Fena soruyor ya. Oy verdiğiniz partiye tekrardan oy verir misiniz? Evet veririm. Kime vermiştiniz? Ee hiç kimseye. Allah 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 Yavşaklar maç daha bitmeden yazı yazan yavşaklar Allah belanızı versin. Fenerbahçe'ye güvenmeyelim. Allah belasını versin. Yazıklar olsun size. En büyük fener olan her zaman her yerde en büyük fener. Bu kadar sabrettim bekledim. Yazı yazıyorsunuz. Allah belanızı versin. Utanmıyor musunuz? He? Utanmıyor musunuz? Allah şimdi Allah ne Allah yazacaksınız İbni Lan? Ne yazacaksınız şimdi? Yazıklar olsun size. Sizin gibi Fenerbahçeli olmaz olsun. Siktirin gidin. Gerçek Fenerbahçeliler bize yeter. Her zaman, her yerde en büyük Fenerbahçe. <laughs> Klaf aynen beş bak. Klaf iki sene sonra böyle sesin ha. Oğlum adam Fenerbahçelilere kızmış. Kendi, ta kendi taraftarlarına kızıyor. Maç bitmeden sövüyorlar ya oyunculara, oyunculara, hakem'e, hakem'e bir şeyler işlemek. Herhalde öyledir ya. Yani. Bunu çok merak ettim lan. Bence güzeldir biliyor musunuz? Mercimek vardı, tavuk suyu çorba vardı, ezogelin vardı. Harbi güzel olabilir ha. Çorba yaptın, doğru söylüyor. Çok merak ettim. düştü lan aman abi meme sandım allah kahretmesin